Yeah. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi. Hiper zeka hiper ile.
Aşağıda Mustafa ve Tümer'in sırasıyla aklından tuttuğu M ve T sayıları ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre M ve T sayılarının toplamının pozitif çarpan sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Asal çarpanları 2 ve 7 olacakmış Mustafa için. 2 ve 7 ise 2 çarpı 7 dersek 14 olabilir. 14'ün bir katı 14, 14'ün iki katı 28. 28 sadece 2 ve 7'ye bölünür asal çarpan olarak. 14'ün 3 katı 42, 42 3'e de bölündüğü için sadece 2 ve 7 olacaktı çünkü asal çarpanları. Bunu eleriz. 4 katı 56, 14'ün 5 katı 70, 75'e de bölünür. O yüzden 2 ve 7 asalları dışında 5'e de bölündüğü için 70 de eleriz. 14'ün 6 katı 84, 14'ün 7 katı 98. Diğerleri 3 basamaklı olmuş oluyor zaten. O zaman 98 en büyük istediği için 2 basamaklı olacak demişti. 98 alabiliriz. 98'in asal çarpanı sadece 2 ve 7'dir. O zaman M için 98'i alıyoruz. T için bakalım. Asal çarpanları sadece 3 ve 7 olacak. O zaman 3 çarpı 5 dersek 15 olur. 15'in bir katı 15, 2 katı 30, 32'ye de bölünür. 3 ve 5 olacaktı sadece. 15'in 3 katı 45, 15'in 4 katı 60 yine 2'ye bölünür gitti. 15'in 5 katı 75, 15'in 6 katı 90. Sonrası 3 basamaklı oldu. 2 basamaklı istemişti. 90'da 3 ve 5 dışında 2'ye bölünür, alamıyoruz. En büyük 2 basamaklı olarak kaçı alırız? 75. Sadece asal çarpanları 3 ve 7'dir. O zaman T için de 75'i aldık. M ve T sayılarının toplamını demiş. M artı T sayısının toplamını istiyor. M'yi 98, T'yi 75 olarak aldık. Topladığımız zaman sayımız 173 olur. Pozitif çarpan sayısını istiyor. 175'in çarpanı 1 çarpı 173'tür. Başka çarpanı yok. Pozitif çarpanı kaç tane? 1 ve kendisi var. Yani 2 tane. O yüzden cevabımız A seçeneği.
Aşağıda verilen otoparkta park yerlerinin genişlikleri 3 metre, engelli park yerlerinin genişliği 4 metredir. Otoparkın uzunluğu 100 metreden kısa olduğuna göre park yeri sayısı ile engelli park yeri sayısı arasındaki fark en çok kaçtır? Buradaki kısım 3'ün katı, buradaki kısım 4'ün katı olacağına göre 3'ün ve 4'ün ekokunu almamız gerekiyor. Yani en küçük ortak katlarını alacağız. Sayılar aralarında asal oldukları için çarpımlara ekoku verecektir. 3 çarpı 4'ten 12. O zaman en az 12 metrede eşitleniyor. Otoparkın uzunluğu 100 metre diyormuş. 100 metreden 100 metreden kısa diyormuş. Pardon, özür diliyorum. 12 metrede eşitleniyorsa otoparkın uzunluğu 100 metreden kısa olacaksa en çok kaç alabiliriz ona bakalım. 12'nin birinci katı 12, 2 katı 24, 3 katı 36 bu şekilde devam ediyor. Sonra 12'nin katlarını almaya devam ettiğimiz zaman 84 olur, 96 olur ve 108 olur. Bu şekilde devam ediyor. Ama 100 metreden kısa en çok diyordu. 100 metreden kısa en çok 96 metre alırız. Buradan otopark uzunluğu 96 metre. Şimdi 96 metre ise engelli park yeri her biri 4'er metreydi. 96 bölü 4 dediğimizde 24 tane engelli park yeri vardır. 96 bölü normal park yeri de 3 metrede 1 olduğuna göre 96 bölü 3 diyoruz. 32 tane de normal park yeri vardır. Bizden istenilen park yeri sayısı ve engelli park yeri sayısı arasındaki fark. O zaman 32'den 24'ü çıkardığımız zaman fark en çok 8 olacaktır. O yüzden cevabımız B seçeneği. Saadet Hanım ve Nazife Hanım hiperzeka manavından kütleleri kilogram cinsinden tam sayı olacak şekilde muz ve çilek almışlardır. Buna göre bu manavdan 5 kilogram muz, 8 kilogram çilek alan bir kişi en fazla kaç TL öder? Saadet Hanım kaç kilogram aldığını bilmiyoruz. 96 lira ödemiş muz için. Nazife Hanım kaç kilo aldığını bilmiyoruz. 72 lira ödemiş muz için. O zaman en büyük ortak bölenlerini bulalım. Bu ikisinin 96 ve 72'nin en büyük ortak bölenini buluyoruz. Yani EBOB'unu. Algoritmadan faydalanalım bunun için. Asal çarpanı 2'ye bölüyoruz. 96 2'ye böldük. 48, 72 2'ye böldük. 36. Her ikisini böldüğü için işaretledik. 2'ye bölüyoruz. 48'i 2'ye böldük. 24, 36 2'ye böldük. 18 her ikisini böldü. İşaretledik. 2'ye bölüyoruz. 24'ü 2'ye böldük. 12, 18 2'ye böldük. 9 her ikisini böldü. İşaretledik. 2'ye bölelim. 12 2'ye böldük. 6, 9 2'ye bölmediği için aynen yazdık. İkisini bölmediği için işaretlemiyoruz.
2'ye bölüyoruz. 6 2'ye böldük 3. 9 2'ye bölmedi. Aynen yazdık. İkisini bölmedi işaretlemiyoruz. 3'e bölüyoruz. 3'ü 3'e böldük 1. 9'u 3'e böldük 3. İkisini böldü işaretledik. 3'ü 3'e böldük 1. O zaman buradan 96 ile 72'nin EBOB'u 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. Yani 2 üzeri 3 çarpı 3. 2 üzeri 3, 2'yi 3 defa çarptığımız zaman 8. 8 çarpı 3'ten de 24 gelecektir. O zaman 1 kilogram muzun fiyatı 24 TL diyoruz. Diğeri için bakalım. Çilek için Saadet Hanım 45 lira, çilek için Nazif Hanım 60 lira ödemiş. 1 kilosunun fiyatını bulmak için 45'in ve 60'ın EBOB'unu bulacağız. O yüzden algoritmadan faydalanalım. 2'ye bölüyoruz. 45 2'ye bölünmedi. Aynen yazdım. 62'ye böldük 30. 2'ye bölüyoruz. 45 2'ye bölünmedi. Aynen yazdık. 32'ye böldük 15. 3'e bölebiliriz. 45'i 3'e böldük 15. 15'i 3'e böldük 5. Her ikisini işaret böldüğü için işaretledik. 3'e bölüyoruz. 15'i 3'e böldük 5. 5 bölünmediği için aynen yazdık. 5'e bölüyoruz. 5'i 5'e böldük 1. 5'i 5'e böldük 1. İkisini de işaretledik. Böldüğü için işaretledik. Buradan 45 ve 60'ın EBOB'u yani en büyük ortak böleni 3 çarpı 5. Buradan da 15 TL gelecektir. Yani 1 kilogram çileğin fiyatı 15 lira. 5 kilogram muz alacak. 5 çarpı muzun fiyatı 1 kilogramı 24 liraydı. 5 çarpı 24 diyoruz. Buradan 120 lira gelecektir. 8 kilogram çilek alacak. 8 çarpı çileğin 1 kilogramı 15 lira. 8 çarpı 15 diyoruz. 120 TL. O zaman topladığımız zaman 240 TL ödenecektir. Cevabımız C seçeneği. Ali parasının yarısıyla paketi 15 lira olan D marka ve diğer yarısıyla paketi 20 lira olan E marka çikolata alıyor. Bu paketlerden markası aynı olan 3 tanesini kardeşine ayırdıktan sonra kalan paketleri kendisine ayırıyor. Ali'nin kendisine ayırdığı D ve E marka çikolata paketlerinin sayıları eşit olduğuna göre Ali bu çikolata paketleri için toplam kaç lira harcamıştır? Biri 15 lira, biri 20 lira. Ali parasının yarısı ile, yani fiyatlar eşit aslında toplamda aldığı ücret. O yüzden 15'in ve 20'nin ekokunu alacağız. Algoritmadan faydalanabiliriz bunun için. 2'ye bölüyoruz. 15'i 2'ye böldük 15. Aynen yazılıyor çünkü 2'ye tam bölünmüyor. 20'yi 2'ye böldük 10. 2'ye bölüyoruz. 15 yine aynen yazdık. 10'u 2'ye böldük 5. 3'e bölebiliriz asal olarak. 15'i 3'e böldük 5. 5 bölünmediği için 5'i yazdık. 5'e bölebiliriz. Şimdi 5'i 5'e böldük 1. 5'i 5'e böldük 1. O zaman buradan 15 ve 20'nin ekoku 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5.
2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 5'ten de 60. 60 TL ve katlarında ücreti eşitlenebilir. Eğer yani 60 olabilir, 60'ın 2 katı 120 olabilir, 60'ın 3 katı 180 olabilir. Bu şekilde devam ediyor. 60 lira olursa eğer 60'ı 15 liraya böldüğümüz zaman D çikolatasından 15 lira bir tanesi, 60'ı 15'e böldüğümüzde 4 tane D çikolatasından alır. 60'ı 20'ye böldüğümüzde 3 tane E çikolatası alır. 3 tanesini kardeşine ayırıyordu. Bu 4 taneden 3 taneyi kardeşine ayırırsa burada bir tane kalıyor. Burada 3 tane. Eşit olmuş olmadı. Çünkü kendisine ayırdığı paketlerin sayıları eşit olacaktı. O yüzden 60'ı alamıyoruz. 120'yi alırsak 120 bölü 15 liraydı D'nin. 120 bölü 15 diyoruz. 8 tane D olmuş oldu. 120 bölü E'nin bir tanesinin fiyatı 20 idi. 6 tane E alabiliyor. Buna göre baktığımızda 3 tanesini kardeşine ayıracaktı. Buradan 3'ünü kardeşine ayırırsa 5 tane kalıyor. Burada 6 eşit olmadı. 120'de de eşitlenmiyor. 180 olursa diyoruz. Bir tanesinin fiyatı 15'ti. 180'i 15'e böldük. 12 tane D çikolatadan alır. 180'i 20'ye böldük. 9 tane E çikolatasından alır. 3 tanesini kardeşine ayırırsa, D çikolatasından 3'ü kardeşinin olursa kendisine 9 tane D kalır. 9 tane de E vardı, eşitlendi. O zaman 180 lira, çünkü Ali parasının yarısı da paketi 15 lira olan D marka almıştı. O zaman 180 liraya D marka çikolata alıyor. 180 liraya E marka çikolata alıyor. Topladığımız zaman toplamda 360 lira harcamış oluyor. Cevabımız D seçeneği. 1'den 9'a kadar 1 ve 9 dahil rakamlar aşağıda verilen eş kare bölmelere yerleştirilecektir. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki sayıların toplamı sütundaki sayıların çarpımıdır. Buna göre A ve B yerine gelecek rakamların toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Yani bulunduğu satırdaki sayıların toplamı, buradakilerin toplamı bu tarafa yazılmış. Sütundakilerin çarpımı da aşağı yazılacak. Sütundakilerin çarpımı da 108 olacak mesela birinci sütundaki. Şimdi bakalım. Çarpımları 21 olanı bulalım.
21, 3 ve 7'nin çarpımıdır. O zaman 1, 3 tane kutu olduğu için 3 tane sayı yazmam lazım. 1, 3 ve 7 dediğim zaman çarpımı 21 yapıyor. Buna göre yerleştirelim. Bu yerleştirmeyi kafama göre yapıyorum. Onlar ihtimalleri değiştirebilir. Çünkü hangisi olabilir demiş. Bulmazsak yerlerini değiştireceğiz rakamların. 1'i buraya yerleştirdim. 7'yi buraya yerleştireyim. 3'ü de buraya yerleştireyim. Çarpımları 21 yaptı. Bunu bulduk. 108. 108 için 6, 2 çarparsak 12, 12 ile 9'u çarparsak 108 olabilir. Ya da 3 ile 4'ü çarparız. 12, 12 ile 9'u çarparız. 108 yapar. Bunları da deneyebiliriz. Onlara göre yerleştireceğiz. Şimdi buradakini bir yerleştirelim. 9, 2 ve 6 şeklinde yerleştirirsek. 9, 2 ve 6. 9 ile 2'yi 6'yı çarptığımızda 108. Burayı sağladı. Şimdi bakalım. Satırdakilerin toplamı da 18 olacakmış. 9 ile 1'i topladık 10. 18'den 10'u çıkardık. Buraya 8 kalır. 2 ile 7'yi topladık 9. 13'ten 9 çıkardık 4. 6 ile 3'ü topladık 9. 14'ten 9 çıkardık 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 her birini birer kez yerleştirmiş olduk karelere. A ve B yerine gelecek rakamların toplamı hangisi olabilir demiş. Bakalım şıklarda bulursak işaretleyeceğiz. Bulamazsak rakamların yerlerini değiştireceğiz. A yerine 1 yazmış olduk. B yerine 6 yazmış olduk. Toplamları 7 olmuş oldu. Şıklarda verilmiş. O zaman 7 olabilir. Cevabımız B seçeneği. Otomatik bir kahve makinesinin içerisine en fazla 240 ml su ve 300 gram kahve tozu konulabilmektedir. Bir fincan kahve için makine 5 ml su, 6 gram kahve tozu kullanmakta ve makinedeki kahve tozu veya su bittiğinde makine tekrar doldurulmaktadır. Buna göre makinenin hazneleri tam dolu iken kahve tozu ve su aynı anda bittiğinde kahve ve su haznesi en çok kaç kez doldurulmuştur? Şimdi en fazla 240 ml su var. Bir fincan kahve için 5 mililitre su gerekiyor. Bir fincan için o zaman 240 bölü 5 dediğimiz zaman 48 defa, yani 48 kere su haznesi doldurulabilir. 300 gram kahve tozuydu. O zaman 300 gram, her bir fincan 6 gram kahve tozu kullanıyorsa 50 kere 50 tane ya da fincan doldurmuş oluyor. Buna göre baktığımızda biri 48 kere biri 50 kereydi. Aynı anda bittiğinde diyordu kahve tozu ve su. O yüzden 48 ve 50 kaçta eşitlenecek ona bakalım. O yüzden ekoklarını alacağız. 2'ye bölelim. 48'i 2'ye böldük 24. 50'yi 2'ye böldük 25. 2'ye bölüyoruz. 24'ü 2'ye böldük 12. 25'i 2'ye böldük. Aynen kalıyor çünkü tam olarak bölünmez. 2'ye bölüyoruz 12, 2'ye böldük 6, 25'i aynen yazdık. 2'ye bölüyoruz 6, 2'ye böldük 3, 25'i aynen yazdık. 3'e bölüyoruz 1, 25 aynen yazıldı. 25 5'e bölünür asal olarak 5 oldu. 5'i de 5'e böldük 1. 48'in ve 50'nin ekoku. Çünkü biri 48 defa, biri 50 defa doldurulup boşaltılıyor. Eşit olduğunda diyordu aynı anda bittiğinde. Her ikisi de su ve kahve tozu aynı anda bittiğinde 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 diyoruz. Yani 2 üzeri 4 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 2. Çarptığımız zaman 1200 olur. 1200 de eşitleniyorsa 48 defa dolduruluyordu. 1200 bölü 48 diyoruz. Demek ki 25 kez doldurulmuş. 1200 bölü 50 diyoruz. Çünkü 50 fincan olmuş oluyor. 1200'ü 50'ye böldüğümüz zaman bu da 24 kez doldurulmuş olacaktır. Bizden toplamını istiyordu. Biri 25, biri 24 kez topladığımız zaman en çok 49 kez doldurulmuş. Cevabımız A seçeneği. Bir yolun sol tarafına 50 metre aralıklarla köpek maması, sağ tarafına 60 metre aralıklarla kedi maması kapları yerleştiriliyor. Kedi ve köpek mama kapları başlangıçta karşılıklı olacak şekilde yerleştiriliyor. Başlangıç haricinde kedi ve köpek mamalarının karşılıklı geldiği yerlere mama kabı yerine su kabı yerleştiriliyor. Yolun uzunluğu 10 kilometreden az olduğuna göre bu yol boyunca en fazla kaç tane su kabı yerleştirilebilir? 1 kilometre 1000 metre. Şimdi birisi 50 metrede bir, diğeri 60 metrede bir yerleştirdiğine göre yolun uzunluğunu bulmak için 50 ve 60'ın ekokunu bulacağız. Yani en küçük ortak katlarını. Algoritmadan faydalanalım. 2'ye bölüyoruz. 52'ye böldük 25, 62'ye böldük 30. 2'ye bölüyoruz. 25, 2'ye bölünmediği için tam olarak 25 olarak yazarız. 32'ye böldük 15. 3'e bölebiliriz. 25 aynen kaldı. Bölünmedi 3'e tam olarak. 15'i 3'e böldük 5. 5'e bölebiliriz. 25'i 5'e böldük. 5, 5'i 5'e böldük. 1, 5'e bölüyoruz. 1.
Yani buradan 50'nin ve 60'ın en küçük ortak katı yani ekoku 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 5 üzeri 2. 2 üzeri 2 4 çarpı 3 5 üzeri 2 25. 4 ile 3 çarptık 12. 12 ile de 25 çarptık 300. O zaman yolun uzunluğu 300 metre olabilir ama bize diyordu ki 10 kilometreden az olduğuna göre. Şimdi 10 kilometre kaç metre ona bakalım. 10 çarpı 1 kilometre 1000 metreydi. O yüzden 1000 ile çarpıyoruz. Buradan 10.000 metre olacaktır. 300 metre ve katlarını alacağız demek ki. Buna göre baktığımızda 300'ün bir katı 300, 2 katı 600, 3 katı 900 diye devam ediyor. 300'ün 32 katını aldığımız zaman 9600 olur. 33 katını aldığımız zaman 9900 olur. 34 katını aldığımız zaman 300'ün 10.200 olur. Bu şekilde devam ediyor. 10 kilometreden yani 10.000 metreden az olacaktı. Bunu alamıyoruz. En fazla 9900. Demek ki yolun uzunluğu 9900 metre olacak. Şimdi 9900 metreydi. Buradaki kısma baktığımız zaman 300 metrede bir eşitleniyordu. Çünkü biri 50 metrede biri 60 metrede geldiği için 300 metrede karşılıklı denk geliyor. Mesela 300 metrede burada karşılıklı denk geldiyse buraya bir tane kedi maması yerine, köpek maması yerine su koyulacakmış. O zaman 9900'ü 300'e bölüyoruz. 33 defa karşılıklı denk gelecekler. Başlangıç hariç demiş. Başlangıç hariç 33 defa karşılıklı denk geliyorlar. O zaman 33 tane köpek maması yerine su koyulacak. 33 tane kedi maması yerine su koyulacak. Toplamda 66 tane su koyulmuş oluyor. En fazla cevabımız C seçeneği. Aşağıda 5 sıradan oluşan ve her sırasında 12 adet boncuk bulunan abaküs görseli verilmiştir. Çınar abaküsün her sırasında bulunan sağ ve sol taraftaki boncuk sayılarının aralarında asal olmasını istemektedir. Her bir boncuğun yerinin değişmesi bir hamle kabul edildiğine göre Çınar en az kaç hamlede istediğini gerçekleştirebilir?
Şimdi sol, sağ diyelim, kaçar tane var yazacağız. Sarıdan sol tarafta 9 tane, sağ tarafta 3 tane var. Maviden sol tarafta 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Toplamda 12 idi. 12'den 6 çıkarırsak sağ 6 tane var. Turuncudan sol tarafta 2 tane, sağ tarafta o zaman 10 tane var. Yeşilden sol tarafta 5 tane, sağ tarafta 7 tane olur çünkü toplamda 12 tane. Lacivertten sol tarafta 4 tane, sağ tarafta da 8 tane varmış. Şimdi aralarında asal olmasını istiyor. Soldan bir tane alırsam 8 olur. Sağa eklersem 4. 8 ile 4 aralarında asal değil. O zaman 2 tane alalım. Soldan 2 tane alırsak solda 7 tane kaldı. Sağ o 2 taneyi geçirdiğimiz zaman 5 olur. 7 ile 5 aralarında asal. Çünkü 2 tane boncuk yer değiştirdi. Demek ki 2 hamle olacak. O yüzden burası için 2 hamle diyorum. 6 6 verilmiş. Her ikisi de aralarında asal değil. Çünkü ikisinde ortak bölen 6 var, 2 var, 3 var. Buradakini 1 azaltırsam 5 olur. Sağa ekliyoruz onu 7. O zaman 5 ile 7 olmuş oluyor sayılarımız. Bir tane boncuk yer değiştirdiği için 5 ile 7 aralarında asal. Bir dışında ortak bölenleri yok. Bir boncuk yer değiştirdiği için bir hamle diyoruz. 2 ve 10 diyor. Bir boncuk yer değiştirelim. Soldaki bir boncuğu aldık, sağdakine ekledik. O zaman solda bir boncuk, sağda 11 boncuk olmuş oldu. Bir boncuğun yeri değiştiği için 1 ve 11 aralarında asal. Bir hamle diyorum. Burada bakıyoruz 5 ve 7 aralarında asal zaten. O yüzden burada boncuk değiştirmiyoruz. 4 ile 8 verilmiş. Buradaki kısma baktığımız zaman şimdi sol buradan bir azaltıp buraya eklediğimiz zaman 3'e 9 olmuş oldu. Aralarında asal değil. Sağ taraftaki bir tane boncuğu azaltalım. 7 tane kalsın. Sağdakini sola aldığımız zaman solda da 5 tane olmuş oluyor. Bir boncuğun yerini değiştirdik. O zaman 5 ile 7 aralarında asal, bir dışında ortak bölenleri yok çünkü. Bir boncuğun yerini değiştirdiğimiz için bir hamle diyoruz. Buna göre kaç hamlede diyor? En az 2, burada da 1, 3. Bir tane de burada 4 oldu. Bir tane burada 5. Toplamda en az 5 hamle yapmış olduk. Cevabımız B seçeneği.
Yeah.